12 Ekim 2025 sabahı, gri bir ışık adli bilişim laboratuvarının dar pencerelerinden içeriye sızıyordu. Odanın içinde bir sessizlik hüküm sürüyordu. Yalnızca cihazların düşük frekanslı uğultusu, toz zerreciklerinin arasında yankılanıyordu. Masanın ortasında, bir ay süren çalışmanın ürünü olan tek bir nesne duruyordu. Yu Menglong'un telefonu. Parmak izleri silinmiş, yüzeyi çiziklerle dolu, ekranı çatlak ama hala canlıydı. Soruşturmacılar cihazı açtığında, sanki dijital bir tabutun kapağını kaldırmış gibiydiler. Uzun süredir gömülü kalmış bir hayalet uyanıyordu. Telefon yeniden hayata döndüğünde, ekrandan yayılan soğuk mavi ışık odayı doldurdu. Kimse konuşmadı. Herkes nefesini tutmuştu. O an, kimsenin itiraf etmeye cesaret edemediği bir gerçeğin kapısı aralanmıştı. Bir süre sonra baş müfettiş sessizliği bozdu. Tüm dosyalar geri yüklendi. Silinen her şey artık burada. Veri kurtarma süreci haftalar sürmüştü. Onlarca uzmanın birlikte çalıştığı bu süreç, sabırla kazılan bir mezar gibiydi. Telefonun hafızasındaki her byte bir çığlığın yankısıydı. Şifreli notlar, gizli klasörler, yarım kalmış ses kayıtları. Hepsi, Yu'nun son günlerinin görünmeyen bir haritasını çiziyordu. Dosyalar açıldıkça, odadaki hava ağırlaşıyor. Ekrandaki görüntüler birer birer insanların yüzlerine donuk bir korku bırakıyordu. En dikkat çekici klasörlerden biri Private Diary adını taşıyordu. Adli ekip dosyayı açtığında, bir anda titredi. Ardından bir görüntü belirdi. Yu Menglong'un kendi yüzü. Kamera hafif eğikti. Işık solgundu. Sesi kısık ama kararlıydı. "Eğer bir gün birisi bunu görürse, bilsin ki pes etmedim," dedi, dudakları titrerken. Gözlerinin altındaki mor halkalar yorgunluktan değil, korkunun ağırlığındandı. Bu video bir itiraf değil, bir direnişin kaydıydı. Video kısa sürdü. Fakat birkaç saniyelik bu kayıt, aylarca süren sessizliğin içinden bir haykırış gibiydi. Yu Menglong'un yüzündeki ifade, bir insanın hem teslim oluşunu hem de teslim olmayı reddedişini aynı anda yansıtıyordu. Görüntü karardığında, odadaki herkes sessiz kaldı. Kimse konuşamadı. Bir teknisyen fısıldadı. "Bu, yardım çığlığı değil. Bu, direnişin belgesi." Bir sonraki bulgu, Yu'nun ölmeden önce gönderdiği şifreli mesajlardı. Mesajlar, karmaşık kodlarla doluydu. Harflerin arasına gizlenmiş kısa cümleler. "Beni izliyorlar. Sakin kalmalıyım. Anahtarlar fayansın altında. Eğer kaybolursam, biri gerçeği bilmeli." Her kelime, korkunun ve çaresizliğin karışımıydı. Mesajların gönderildiği numara bilinmiyordu. Alıcı yoktu ama niyet belliydi. Birinin, bir gün, bu satırları okuyacağını umuyordu. Adli bilişim ekibi mesajlardaki kodları çözdükçe, telefonun haritasında yeni noktalar belirmeye başladı. Gizli klasörler birbirine bağlanıyor.
gibi örülüyordu. Bir noktada SafeSpot MP4 adlı küçük bir video bulundu. Görüntüde Yu, bir duvarın kenarında eğilmiş, zemindeki bir fayansı kaldırıyordu. Kamera sabitlenmiş gibiydi. Kadrajın dışında biri mi vardı? Yoksa Yu kendi başına mı çekmişti? Bilinmiyordu. Sadece nefes sesleri duyuluyordu. "Buraya koydum," dedi alçak bir sesle. "Bir gün biri bulursa." Sözleri yarıda kesildi. Uzmanlar bu dosyanın oluşturulma zamanını incelediklerinde, saatlerin Yu'nun ölümünden sadece birkaç saat öncesini gösterdiğini fark ettiler. Bu, onun son bilinçli hareketlerinden biriydi. Korku içindeyken bile, geride kanıt bırakmayı düşünmüştü. Belki bir umut kırıntısıydı. Belki de intikamın sessiz temeli. Telefonun hafızasında ilerledikçe, sanki yaşayan bir hikaye katman katman açılıyordu. Her dosya, bir öncekini tamamlıyor. Her video, bir sonraki korkunun kapısını aralıyordu. Klasörlerin birinde, Session Logs adında yüzlerce küçük dosya bulundu. Ancak bunların hiçbiri normal günlük kayıtları değildi. İsimleri sayılarla kodlanmış, içerikleri şifrelenmişti. Çözülmeye başlandığında ortaya çıkan ilk görüntü, düşük çözünürlüklü bir video oldu. Yu karanlık bir odada, duvara dayanmış haldeydi. Sesi neredeyse fısıltı düzeyindeydi. "Korkuyorum. Ama hala buradayım." Bu videonun analiz raporu laboratuvardaki herkesin kanını dondurdu. Görüntü, Yu'nun hayatını kaybettiği geceden sadece 4 saat önce kaydedilmişti. Yüzündeki solgunluk, göz bebeklerindeki korku, aynı zamanda direnmenin son izleriydi. Kayıt bittiğinde kimse konuşmadı. Odadaki tek ses, bilgisayarın fanının monoton uğultusuydu. Bir başka dosya, Voice Note_7, Amra adıyla listelenmişti. Onun sesi bu kez daha sakin ama daha ağırdı. "Merdivenleri hatırla. Her çıkış bir şans demek. Işığı izlersen belki kurtulursun." Cümle, bir planın ipuçlarını taşıyordu. Uzmanlar bu ses kaydını çözümlerken, arka planda hafif bir zil sesi duyuldu. Belki de bir asansör ya da uzaktan gelen metal bir kapının sesi. Küçük ama önemli bir detay. Bu kayıtlar, Yu Menglong'un ölümüne giden yolda pasif bir kurban olmadığını gösteriyordu. O, bilincinin sonuna kadar savaşmış, deliller bırakmış, her anı belgelemeye çalışmıştı. Korkunun içinde bile bir düzen, bir akıl ve bir amaç vardı. Ama telefon sadece direnişin değil, ihanetin de kanıtlarını taşıyordu. Diğer alt çizgi fragments klasöründeki bazı dosyaların içine kırmızı renkte işaretlenmiş notlar gizlenmişti. Cümleler eksik, kelimeler yarım ama anlam nettir. O çok zayıf. Devam ederse dayanamaz. Birisi durdurmalı. Bu satırların kim tarafından yazıldığı hala bilinmiyor. Fakat içerik, Yu'nun çevresindeki kişilerin bazıları arasında bile huzursuzluk olduğunu ima ediyordu. Soruşturmacılar dosyaları incelerken bir duygunun hepsini sardığı söyleniyordu. Suçluluk. Çünkü bu olayda kötülük yabancı bir gölgeden değil, yakınlıktan doğmuştu. Dosyalar arasında geçen isimlerin bazıları Profesyonel çevresinden tanıdık kişilerdi. Henüz kimse resmen suçlanmamıştı. Ancak şifreli klasörlerdeki takvim kayıtları, toplantı notları ve gizli mesajlar, görünmeyen bir ağın ipuçlarını veriyordu. Laboratuvarın ışıkları sönmeye yüz tutarken, baş müfettiş bir dosyayı daha açtı. Encrypted_log 17.xlsx. Ekranda sayılar, tarihler, saatler ve yer isimleri sıralanmıştı. Fakat bazı satırların yanında kırmızı harflerle yazılmış üç kelime vardı. Yeter artık, durdurun. Bu, bir suçlunun iç hesaplaşması mıydı? Yoksa geç gelen bir pişmanlığın yankısı mı? Kimse bilmiyordu. O gece, rapor tamamlandığında herkes yorgun düşmüştü. Ama bir kişi bile ışığı kapatamadı. Çünkü o ekranın arkasında hala birinin sesi yankılanıyordu. Ben pes etmedim. Bu söz, laboratuvarın soğuk duvarlarında yankılandı. Sanki ölü bir adam hala konuşuyordu. Yu Menglong'un telefonu artık sadece bir cihaz değildi. O, bir hikayenin mezar taşıydı. Her piksel, her ses dalgası, her kod satırı bir acının anatomisini anlatıyordu. Ve bu hikaye daha yeni başlıyordu. Geriye yalnızca şu satır kaldı. Elde edilen veriler, bir komplonun buzdağının yalnızca görünen kısmıydı. Bulunan veriler, bir komplonun yalnızca görünen kısmıydı. Telefonun içindeki karanlık, dosya adının arkasında gizlenen soğuk bir gerçekti. Participants_log. Dosya açıldığında, ekranda 17 isim belirdi. Her biri tanıdık, her biri bir yüz, bir ses, bir kahkaha. Onlar yabancı değildi. Yu'nun çevresindekilerdi. Meslektaşları, yöneticileri, arkadaşları. Bu liste, suç örgütünün değil, bir çevrenin, bir ailenin haritasıydı. Her satırda, bir yakınlığın ardına gizlenmiş ihanet yankılanıyordu. Araştırmacılar bu isimleri gördüğünde, laboratuvarın havası bir anda değişti. Korku, yerini mide bulandıran bir şaşkınlığa bıraktı. Mümkün olamaz, dedi biri. Ama dosyalar yalan söylemezdi. Her satır, toplantı saatini, bir oturumun tarihini, bir odanın koordinatlarını gösteriyordu. Ve bazılarının yanında kırmızı bir not, kayıt yapıldı. Kayıtlar çözüldüğünde, soğukkanlılığını koruyabilen tek bir insan kalmadı. Görüntülerde Yu, tanıdığı yüzlerle aynı odadaydı. Bir zamanlar dostlukla gülümsediği insanlar, şimdi kamera arkasında emir veriyordu. Işığı biraz kıs, diyordu biri. Göz temasını korusun, diğeri ekliyordu. Bu sözler, bir sahnenin değil, işkencenin yönetmenliğini andırıyordu. Videoların bazıları titrek, bulanık ama yeterince netti. Yu'nun yüzü, karanlık bir fonun önünde solgun bir ay gibi parlıyordu. Her nefes alışında bir mücadele, her bakışında bir hesap vardı. Onu sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da çökertmeye çalışmışlardı.
Fakat gözlerinde bir şey sönmemişti, bilincin son parıltısı, adaletin kıvılcımı. Soruşturma genişledikçe, delillerin bir kısmı e-posta ve mesaj trafiğiyle desteklendi. Bazı yazışmalarda soğuk bir profesyonellik hakimdi. Bugün 20, oturum 4 tamamlanmalı. Bir diğeri ise daha insani görünüyordu. Bu çok fazla oldu. O dayanamıyor. Hiçbir uyarı durumu değiştirmedi. O sistem, insan vicdanını yutmuştu. Adli bilişim uzmanları, bu belgelerdeki şifreli notların bazılarını çözmeyi başardı. Phase 7, Observation Complete, Object ve Akenet. Bu cümleler, bilimsel bir deneyin raporu gibiydi. Ama burada bir laboratuvar yoktu. Yalnızca bir insanın yavaşça parçalanışı vardı. Yu Menglong'un notlarında ise tamamen farklı bir ses vardı. Kendi kelimeleri, kısa ama derin anlamlıydı. Beni kırmak istiyor. Ama ben hala buradayım. Her satır bir meydan okumaydı. Telefonun içinde bulunan el yazısıyla çizilmiş minik haritalar, kaçış rotaları, semboller ve rakamlar onun stratejik zekasını gösteriyordu. Yu, yalnızca kurban değil, aynı zamanda kendi davasının dedektifiydi. Bir klasörde, Motel_Code adlı gizli bir dosya bulundu. İçinde birkaç kısa ses notu vardı. Onun sesi bu kez daha yumuşak, daha insandı. Annem beni bulursa ağlamasın, gerçeği görsün yeter. Sözleri, ölümle yaşam arasında sıkışmış bir adamın son duası gibiydi. Bu kayıt, laboratuvarın en sessiz anlarından birini yarattı. Kimse not almadı, kimse konuşmadı. Herkes sadece dinledi. Bu delillerin ardından savcılık özel bir birim kurdu. Soruşturmanın yönü artık belirgindi. Bu, bireysel bir trajedi değil, sistematik bir istismardı. İnsan hakları uzmanları olayı kontrollü sadizm olarak tanımladı. Bir psikiyatrist raporuna göre, fail grubun bir kısmı eylemlerini deney olarak adlandırmış, böylece suçu rasyonelleştirmeye çalışmıştı. Yu'nun kayıtları, onların her birini kendi kelimeleriyle ifşa ediyordu. Ardından kamuoyunda büyük bir yankı oluştu. İnsanlar, Yu'nun adını artık sadece bir sanatçı olarak değil, bir sembol olarak anmaya başladı. Gerçeğin tanığı. Sessiz kahraman. Sosyal medyada yüz binlerce paylaşım, onun sözlerini yeniden dolaşıma soktu, pes etmedim. Bu basit ifade, korkunun üstüne yazılmış bir başkaldırıydı. Ancak soruşturma derinleştikçe, yeni bir dosya daha ortaya çıktı. Backup_3 adlı gizli klasör, daha önce fark edilmemiş bir şifreyle korunuyordu. Şifre çözüldüğünde, ekranda bir video belirdi. Bu kayıt, diğerlerinden farklıydı. Kamera sabitlenmiş, açısı profesyoneldi. Yu, ortada duruyor. Etrafında üç kişi gölgeler gibi hareket ediyordu. Arka planda bir ses duyuldu. Bu yeterli. Artık biliyor. Ve sonra görüntü karardı. Kayıt, soruşturmanın yönünü tamamen değiştirdi. Çünkü ses analizi sonucunda konuşanlardan biri, onun en yakın çalışma arkadaşlarından biri olarak tanımlandı.
İsim açıklanmadı ama kamuoyunda fısıltılar başladı. İnsanlar artık yalnızca bir suçu değil, bir sistemin çöküşünü konuşuyordu. Araştırmacılar için en sarsıcı anlardan biri, Yu'nun telefonunda buldukları son ses kaydıydı. "Beni hatırlayın," diyordu o yorgun ses. "Ben sadece biri değilim. Ben herkesim. Eğer biri beni susturursa, bir başkası konuşacak." Bu sözler, adaletin yankısı haline geldi. Çünkü Yu'nun susturulan sesi, artık milyonların dilindeydi. Davanın ilerleyen günlerinde, medya ve adli kurumlar arasında görünmez bir savaş başladı. Kimileri gerçeği saklamak, kimileri ise tüm çıplaklığıyla ortaya dökmek istiyordu. Delillerin bir kısmı kamuya açıldığında, toplumun tepkisi bir fırtına gibiydi. Yu'nun videoları, günler içinde milyonlarca izlenmeye ulaştı. Her kare, bir insanın son mücadelesini, bir adalet çağrısını temsil ediyordu. Fakat bütün bu kargaşanın ortasında, detay çoğu kişinin gözünden kaçtı. Telefonun veri dizininde, final_log txt adında minik bir metin dosyası vardı. İçinde sadece 3 cümle yazılıydı. Onlar kazandıklarını sanıyor. Ama delil benim değil, onların aynası. Işık asla kaybolmaz. Bu cümle, dosyanın yaratıldığı son dakikayı işaret ediyordu. O an, Yu'nun kalbi durmuştu. Kelimeleri yaşamaya devam etti. O dosya, dijital çağın en güçlü hayaletine dönüştü. Bir insanın son nefesini bile kayda geçiren bir makine. Bugün, Yu Menglong'un telefonu bir kanıt olmanın ötesinde, bir semboldür. Ekranındaki çatlaklar, insan ruhunun kırılganlığını hatırlatır. Hafızasındaki veriler, bir toplumun vicdanına ayna tutar. Ve o son kayıt, hala yankılanır. Pes etmedim. Bu hikaye sadece bir cinayetin değil, insanlıkla şeytanlık arasındaki ince çizginin hikayesidir. Yu'nun sesi, karanlığa karşı direnen bir ışıktır. Her piksel, her kod, her fısıltı, adaletin geleceğine kazınmış bir izdir. Çünkü bazı sessizlikler asla bitmez. Bazı çığlıklar ise sonsuza dek yankılanır. Yu'nun telefonu artık bir delil değil, bir anıt. Sessiz bir tanık olarak sonsuza dek konuşmaya devam eder.